Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir bilgi videosuyla karşınızdayım. Evet, bugün sizlerle birlikte PlayStation 3 emülatörüne Uncharted 2'yi nasıl kuracağımızı anlatacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki geçen videoda PlayStation 3 emülatörünü kurmayı hem de Uncharted 1'in kurulumunu göstermiştim. İşte bu videoda da Uncharted 2'yi nasıl kuracağımızı anlatacağım. O zaman lafı fazla uzatmadan hadi başlayalım. Şimdi biliyorsunuz ki PlayStation 3 kurmuştuk. PlayStation 3 kurduğumuz yere tekrar geliyoruz arkadaşlar. Aslında aynı şeyleri yapacağız. Games'e geldiğimizde burada yeniden bir klasör oluşturuyoruz. Bu sefer app2 diyoruz bu klasöre. Şimdi app2 dedik. Yine aynı şekilde arkadaşlar yüklediğimiz dosyayı, oyunun yüklediğimiz dosyayı Uncharted 2'ye tıklıyoruz CD'sine ve buradaki dosyaları tekrar yine buraya atıyoruz. Şimdi attık buraya. Daha sonra arkadaşlar hemen bakalım PlayStation emülatörümüz görmüş mü? PlayStation 3 emülatörümüz. Evet, gördüğünüz gibi Uncharted 2'yi gördü. Şimdi bunun da güncellemelerini, update'lerini kuracağız. Şimdi bunun da update'lerini nasıl kuracağız? Aslında aynı şeyi yapacağız yine arkadaşlar. Copy info'ya geliyoruz burada. Copy serial'e tıklıyoruz ve kopyalıyoruz. Tekrar yüklediğimiz Rust PSN dosyasını açıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz ve ara diyoruz. Evet, gördüğünüz gibi birçok update dosyası çıktı. Bunları şimdi tek tek indireceğiz arkadaşlar. Tabii indirdiğimiz dosyalar yine kurduğumuz update dosyasına iniyor. Bakın burada Uncharted 2'ni görüyoruz. Şimdi bunları tek tek indireceğiz arkadaşlar. Biraz uzun olabilir inmesi. Evet arkadaşlar, geri geldim. Evet, hepsini yükledim. Bakın sonunkisinde yükleniyor. Evet, yüklendi. Şimdi yükledikten sonra burada işimiz kalmıyor. Bir de şunun geçmesi lazım tam olarak gelsin diye. Bakalım. Evet, tamamen yüklendi. Şimdi bunu kapatabiliriz arkadaşlar. Kapattıktan sonra dediğim gibi update dosyasının içine geliyoruz. Uncharted 2'ye geliyoruz ve bunları tek tek yükleyeceğiz. Sırayla yüklemeye dikkat edin arkadaşlar. Başlayalım mesela. İlkini yüklüyorum.
İlki yüklendi. İkinciyi geliyorum. İkinciyi yüklüyorum. İkinci yüklendi. Üçüncüyü yüklüyorum. Üçüncü yüklendi. Dördü yüklüyorum. Dört de tamam. 5'e geçtik. 5'i de yükledik. 6, 7, bu da tamam. Sonuncuyu da yüklüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar sırayla yükledikten sonra şurada 1.9 versiyon diye gösterecek. Tamamen güncel şekilde yüklendiğini gösteriyor. Evet. Update güncellemesinde böyle yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi gelelim oyunun ayarlarına. Şimdi girdik yine aynı şekilde Cream Custom kısmına. Burada GPU kısmına dokunmuyoruz. Direkt GPU kısmına dokunmuyoruz. GPU kısmına dokunuyoruz. <laughs> Öyle diyeyim. <laughs> Pardon. Şimdi buraya girdik arkadaşlar. Burada yine aynı ayarlarımızı yapıyoruz. Şimdi burada 1900'e 1080'e çektim. Bunu 160'ta tutuyorduk. 160. Hemen 60'a çekiyoruz. Buna dokunmuyoruz. Bunu 16x'e çekebilirsiniz. Dediğim gibi işlemciniz güçlüyse çekebilirsiniz. Burada Release Fastest diyoruz. Yani diğerinde Opus Fastest'tı. Burada Release Fastest diyoruz. High yaptık burada. High yaptıktan sonra arkadaşlar burada yine With Color'ı işaretliyoruz. VSync'i açıyoruz. Burada ikisini tekrar yine açıyoruz. Bu iki kısmı. Burada işimiz bitti arkadaşlar. Buradakileri açtıktan sonra Advanced kısmına geliyoruz. Burada yine aynı şekilde Accurate RSX'i açıyoruz. Ve daha sonra burada arkadaşlar birden farklı olarak sadece Read ile Write Buffers'ı açıyoruz. Read Buffers'a karışmıyoruz. Burada aşağı iniyoruz hemen. Tekrardan fast yaptık. Bunu yine otomatiğe çekiyoruz arkadaşlar. Burada yine 120'ye çekiyoruz. 120'ye çektikten sonra bakıyorum başka bir şey yapıyor muyduk diye. Evet. Bu işlemleri yaptıktan sonra arkadaşlar Apply diyoruz. Save diyoruz. Evet. Şu an grafik ayarlarını da yaptık. Şimdi buna bir de packet ayarları var. Yine ben kendi şeyimden gireceğim. Packet ayarlarını ne yapmışım bilmiyorum. Bir saniye. Yanlış girdik.
Kendi şeyimden bir bakayım hemen packet ayarlarına. Evet, buradaki packet ayarları şimdi kalsın bu. Packet ayarlarında şöyle yapmışız arkadaşlar. Disable tıklayın, Disable MHD tıklayın, Motion Blur'u tıklayın, Disable CP Post Project'i tıklayın. Bunu tıklayın, bunu da tıklayın. GPU Light'ı. Evet, tıkladiklerimiz bunlar arkadaşlar. Bunları tıklamayı unutmayın. Bunları tıkladıktan sonra Apply diyoruz, Save diyoruz. Aynı şekilde oraya da uygulamak istiyorum. Manage Pack. Yes diyelim. Tamam. Şimdi neyi tıklamışız? Bunu tıklıyoruz. Bunu tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıklıyoruz. Motion Blur tıklıyoruz. Bunu tıklıyoruz. Ve bitiyor. Evet. Başka bir şey tıklıyor muyuz? Yok. Sadece burada dördünü tıklıyoruz. Bir de en sonunda şurada iki taneyi tıkladıktan sonra işimiz bitiyor arkadaşlar. Bunu da save dedik ve kaydettik. Şu an Uncharted 2'yi kurduk arkadaşlar. İsterseniz bir açalım, deneyelim. Bakalım açılacak mı? Evet, açılıyor. Evet, her açılışında arkadaşlar, ilk açılışında özellikle yüklenmesi biraz sürebilir. Daha sonra hızlı şekilde açılacaktır. Şimdi bekliyoruz bakalım. Evet, şu an evet açılıyor. Bekliyoruz. Evet arkadaşlar ve açıldı. Başlayalım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar İngilizce gösteriyor. Maalesef Türkçe yok. Şimdi İngilizce basalım. Daha sonra Türkçe'ye çevireceğiz. Gördüğünüz gibi açıldı arkadaşlar. Şimdi gelin bir de Türkçe yamasını kuralım. Hemen onu da size göstereceğim. Şimdi tekrar geldik.
Yamaya kısmına geldik. Burada Türkçe yama linki yine maalesef veremeyeceğim. İnternette araştırırsanız çok çabuk bulabilirsiniz arkadaşlar. Türkçe yamaya geldik. Burada DLL Pack 5 diye bir dosya var. Şimdi burada arkadaş yazmış. DVHD Game BC9 gibi bir dosyayı bulmamızı istiyor. Hemen bulalım. BD, pardon yanlış geldim. DBD0 dosyasına girdik arkadaşlar. Game'e geldik. PC57 diyor. Şimdi burada bazen 509 diyor ya arkadaşlar. Mesela bizde göstermiyor. Biz şöyle bulacağız. Mesela girdik. Burada Uncharted 2'nin logolarını görüyoruz. Yani burası aslında oluyor. Mesela buraya girdiğimizde yine Uncharted 2'nin dosyalarını görüyoruz. Mesela burası da işte Uncharted 1 dosyaları gösteriyor. Şimdi data dosyaları değildir. Genellikle PC57. Sizde de böyle fark yazabilir arkadaşlar. Ama burada Uncharted 2 logosu gördüğünüz zaman, bir de bu iki klasörü gördüğünüz zaman buraya atacaksınız demektir. Buradan USD kısmına geliyoruz. Build kısmına geliyoruz. Main dosyasına geliyoruz. Buraya atacağımızı söylüyor. Şimdi kapattık bunu arkadaşlar. Pack dosyamızı aldık. Basılı tuttuk, çektik ve hedefteki dosyayı değiştir dedik. Evet, değiştirdik. Şimdi bir bakalım. Türkçe yamamız olmuş mu? Hemen emülatörümüze kapatalım bir. Kapatıp tekrar girmemiz lazım. Tekrar giriyorum emülatöre. Yes diyorum. Bazen böyle update gelebiliyor emülatöre arkadaşlar. Bu yüklesin bakalım. Tamam. Tekrar açtı. Şimdi bir girelim arkadaşlar, bakalım. Uncharted 2'miz Türkçe yama olmuş mu? Bakalım. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Türkçemiz olmuş. Mesela hemen yeni oyun diyelim. Normal diyelim. Bir başlatalım.
Yine Alt Enter yaparak tam ekrana çektik arkadaşlar. Evet, meşhur tren sahnesi. <laughs> Buraya geçebiliyor muyum? Alt yazıyı açalım. Buraya geçelim. Öyle tırmanalım. Şimdi farkındaysanız arkadaşlar burada bir gölgelenme oluşuyor. Yani demirlere bakarsanız bir gölgelenme var. Dikkat etmişsinizdir. Şimdi size bir de onu nasıl düzelteceğinizi göstereceğim. Buradan mı? Ah. Evet, tuşlar bilmediğim için şu an tuşları da ayarlamadık. Şimdi size bu nasıl göstereceğimi bir bakayım. Zıplama ne? C'ymiş şu an. Şuraya hemen bir çıkayım. Evet, farkında mısınız? Bir gölge var böyle. Çizik çizik geçiyor arkadaşlar.
It's okay. It's okay. Come on.
Fark etmişsinizdir. Bakın mesela bir çizik geçiyor, bir gölge var. Şimdi size o gölgeyi nasıl düzelteceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Evet, düştüm. <laughs> Evet, tuşları ayarlamadığım için sıkıntı. Neyse, kapatalım arkadaşlar. Bir resim göstereceğim. O gölgeyi nasıl geçtiğinizi anlattım. Şimdi bakın o gölgeyi de nasıl düzelteceğinizi göstereyim arkadaşlar. Şimdi birçok ayar yaptım aslında. Hiçbiri bir işe yaramadı. Gölgenin olayı çözünürlükteymiş arkadaşlar. Çözünürlük yüksek diye gölgelenme yapıyor. Mesela şöyle olur arkadaşlar. Bunu kapattığınızda o gölgeler gidiyor. Ama oyun çok ağırlaşıyor ve FPS aşırı düşüyor. Yani 5-4'e kadar düşüyor FPS. O yüzden bunu kapatmayın. Bunu kapatmadan nasıl gölgeyi düzelteceğiz? Gölgeyi şöyle düzelteceğiz arkadaşlar. Çözünürlüğümüzü düşüreceğiz. Çözünürlüğü tamamen düşürün. Yani 1280-720 default yazanı olsun arkadaşlar. Böyle yaptığınızda gölgelenme geçecek. Bu oyun böyle oynanıyor. Ben de gölgelenme olduğu zaman böyle yapıyorum. Sizde belki gölgelenme olmayabilir arkadaşlar. Ama ya genel anlamda bir gölge sorunu oluyor. Ben çözümü böyle buldum. Başka bir çözüm varsa onu bilmiyorum arkadaşlar. Ama böylelikle de çok rahat şekilde oynayabilirsiniz. Şimdi mesela girelim bakalım. Gölge geçmiş mi? Evet, açıldı şu an. Devam et diyelim. Tam ekran yaptık yine. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi gölgelenme düştü. Hafif çözünürlük de, bakın gölgelenme yok artık arkadaşlar. Ama biraz çözünürlük düşüyor. Şu an mesela diğer şeye göre daha iyiydi. Yani ama böyle daha iyi oynanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bakın gölgelenme geçti. Başka bir çözümü var mı bilmiyorum. Çok baktım ama maalesef bulamadım. Yani tek tek çare çözünürlüğü düşürmekte. Çözünürlüğü düşürdüğünüz zaman gölgelenme geçiyor. Evet, bu şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar.
It's okay. Come on.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Uncharted 2'nin kurulumu da bu şekildeydi. Bir başka videoda Uncharted 3'ü göstereceğim arkadaşlar, nasıl kuracağımızı ve ayrıca Türkçe dublaj nasıl yapacağımızı göstereceğim. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Umarım yararlı olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.